Şu tarafa geç. Hadi kaç bakayım hadi. <laughs> Evet arkadaşlar.
Saymam bunu.
Evet arkadaşlar. Demeyeceğiz tabii ki de. Uzun zamandan sonra ara verdik bayağı bir. Bunun sebebi evlilik safhasında olmamızdan kaynaklı. Evin inşaatı işte vesaire vesaire, işte eşyalar falan filan. Pandeminin start yapması falan böyle işte bundan kaynaklı bir ara verdik. Bu yani. Değil mi?
Evet.
Tek ara vermemizin nedeni buydu. Başka herhangi bir neden yok. Evimizi tadilat yaptık evimizde. Önceden bu dairede annemler oturuyordu. Yani ben evlenmeden önce biz oturuyorduk.
<laughs> Şimdi yine ben oturuyorum.
<laughs> Yine ben oturuyorum. <laughs> Kaleyi fethettim.
Ama sadece o oturuyor.
Yani Beyza ile oturuyoruz. Gel. Beraber otururuz mu? <laughs>
Şu an ayaktayız ama.
Ondan sonra evin mutfağına önem verdik. Özellikle mutfağa önem verdik. Çünkü ikimiz de aşçıyız biliyorsunuz. O yüzden mutfak bizim için her şey. Mutfakta yaptığımız değişiklikleri farklı bir videoda gösterebiliriz. Olabilir değil mi?
Olabilir. Vardı.
Evet.
9 aydan beri ara vermiş olduğumuz sayfamıza geri döndük. Ama nasıl geri döndük?
9 ay var değil mi?
Evet, 9 ay önce paylaşmıştık en son.
Ey maşallah.
Evlenip geri döndük.
Evet.
<laughs>
Evlilik safhasında yaşadıklarımız yani o işte biz bu arada düğün yapmadık pandemiden kaynaklı. Benim de her zaman istediğim şeydi düğünsüz bir şekilde <laughs> evlenmek.
Ucuza getirdi.
Bir bahaneyle, pandemiyle.
Bir mutfak yaparım sana dedi, kandırdı beni. Ucuza getirdi.
<laughs>
Neyse en azından gelinlik giydim.
Evlendiğiniz var.
<laughs>
Gelinlik giydik ama şey giydi.
Biz
<laughs>
Beraber.
beraber gelinliği giydik.
Gelinlik giydi.
<laughs> O şekilde gittik dışarı falan.
Sırayla.
Çok hoştu.
Ondan sonra şey yaptık işte yani evin tadilatını yaptık. Ondan sonra evlilik safhası falan filan derken anca bu zaman tekrar sizin karşınıza çıkma vakti bulduk.
Bulduk. <laughs>
O yüzden artık birlikteyiz. Her hafta bir tane video atmayı düşünüyoruz. Herhangi bir ekstrem durum olur. Aksayabilir. O değişkenlik gösterebilir ama şimdilik planımız bu şekilde. Her hafta bir tane içerik yükleyerek güncel kalmak, sizden kopmamak. <laughs> Şimdi pizza yapıyoruz.
Evet. Bugün pizza yapıyoruz.
Uzun zamandan sonra sizinle pizza yapmak için buluştuk. Malzemelerimiz
Restoranlar kapalı diyeceğim ama bugün açıldı.
bugün açıldı, evet.
<laughs>
<laughs>
Pandemi nedeniyle hani diyecektim ama olmadı.
Şimdi malzemelerimizi yazalım o zaman.
Olsun, yine dışarıda yemeyen insanlar var.
Biz standart bir tarif vermeyeceğiz değil mi? Yani aslında şöyle.
Kendi usulümüz, kendi yaptığımız, uyguladığımız.
Ya pasta börekte falan böyle mesela şey yapar. Pastane ürünlerinde gramaja göre mesela tarif vermek zorundasın. Misal.
Hı.
Tutmaz çünkü yani. Endüstriyel fırınlarda pişiriyorsun bir de. Yani illaki tutmaz o. Onun tam tarifine göre yapman lazım.
Çünkü pizza hamur değil.
<laughs> Saçma.
Bir pizza ortada bir şey. Şimdi yani pizzada verilen tarife uysan da uymasan da kendin doğaçlama da yapsan o tutturursun onu bir şekilde. Tabii çok kaliteli bir şey yapacak olsan sadece unla suyla bitmiyor ama onun fırınından tut, pizza çok hassas bir şey.
E tabii ki de.
Hadi sadede geliyorum.
Sadece tarif değil.
Malzemeler. Yarım kilo çimento. <laughs>
Yaz kızım deseydin bir de. Ne olacaktı?
Onlar sana uymuyor.
Şimdi söyle. Instant maya.
1 kilo un.
1 kilo ondan mı yapalım?
<laughs>
Ne yapıyorsun? Dükkanda şey yapıyoruz. 3 kilo ondan yapıyoruz. Bir ay götürüyor bizi.
Anam dediydi bana.
Ne?
Ana evinde olunca bir çuval oluyor.
El evinde olur.
Ele gidince 1 kilo yeter.
Tüh, yazıklar olsun.
Dediydi de işte.
Ben de en başta demiştim.
Evlenmeyin arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Ben en başta demiştim ki evlenince zeytini sayarak yersin. Sayıyor musun?
Yok ki sayayım.
<laughs> Bitti.
<laughs> O derece.
Bitti. Şimdi un. Un diyoruz. Ne kadar un kullanalım? Yani biz burada şimdi rakam olarak gram, kilo falan söylemeyelim. Biz aldığı kadar onu güncelleyeceğiz. En sonunda söyleriz ne kadar kullandığımız falan. Temel olarak un kullanacağız. Maya.
Videonun altına yazarız.
Aynen. En sonunda da yine belirtiriz rakamlı olarak. Maya. Ondan sonra tamam instant maya veyahut da işte ne yaş maya.
Instant maya. Tamam.
Ondan sonra ılık su.
Ilık su. Şeker.
Ilık suyumuz var mı? <laughs> Hazırda bekliyor bizi. Tamam, şimdi
Ben su kaynatayım. <laughs>
herkesin bir şekilde bulabileceği, marketten vesaire temin edebileceği ürünleri söylemeye çalışıyoruz. İşletme bazında söylemeyeceğiz sonuçta.
Şeker.
Şeker.
Mayayı aktif hale getirmek için.
Evet, tamam. Teknik bilgileri içerikte <laughs> yaparız. Şeker. Sonra şey var. Krema.
1 yemek kaşığı krema.
Biraz biraz krema kullanacağız.
Neden?
Krema nasıl diyeyim? Kremayı hadi söyle.
Hamurun hem beyaz kalmasını sağlıyor. Hem de yumuşaklığını etkiliyor.
Yumuşaklığı da etkili.
Hem de ayrı bir lezzet veriyor.
Süt.
Okey.
Temelde süt de kullanacağız. Sonra ne kullanacağız?
O kadar.
Zeytinyağı.
Hı, evet, zeytinyağı var.
Zeytinyağı. Tuz. Başka?
O kadar.
Tamam, bu kadar.
Hı. Şimdi gelelim sosuna.
Bu ne? Ne çizdim ben? Şimdi <laughs> evet, tezgahımızı siliyoruz. Başlayalım. Hadi.
Sosunu falan yazmadım.
Aa, sosunu.
Evet.
Sosun mozzarella falan içeriğini. Ya içeriğini kullanacağız. Elde ne varsa Allah ne verdiyse yapıştıracağız. Değil mi?
Evet.
O zaman dur.
Sosu için doğranmış domates veya rendelenmiş domates.
He, malzemeleri getir o zaman. Getirelim malzemeleri. Bir yandan gösterelim. Şimdi doğranmış domates normalde mevsiminde olsa domates kullanılır.
Bunun üzerine bantlayayım mı?
Hayır be, sanki bizi izleyecek 70 milyon izleyecek ki De bu demirci Demko. Uyumlu yapmış lan kafiyeli. <laughs> Demirci Demko.
Demir döküm tava.
Biz hazır şey kullanacağız.
Mis gibi süt.
Domates sos kullanacağız. Yani sos değil, doğranmış domates Demko. Süt, mozzarella yine, ondan sonra maya, mısır da içeriğine koyacağız. İlk önce biz Cumhuriyet mi?
<laughs> Harika attım.
Allah belanı.
<laughs> Hayattaki şans.
<laughs> Kolunu hesaba katmamışım.
At. <laughs> Gökten önlük yağıyor. Şimdi işletmede yapıyorsun. Hani sonra da nasıl olsa kullanırsın. Ama evde yapıyorsun, kalmaması da lazım. Değil mi?
Hı.
Sosumuzu ben burada hazırlayayım. Burada, tam şurada.
Evet. Unumuzun ortasını delelim.
Sen burada dur.
Delelim yalnız, açalım değil. Ben bunu açamadım.
Bu sosu başka neyle kullanabiliriz? Dur.
Çünkü makasla açmam gerekiyormuş.
Makarnada da kullanırız.
Makasla açmam gerekiyormuş.
İnat ettim, onun dediğini yapmayacağım. Evet.
Parmağımla keseyim mi?
Hedef vermiyorum tarifi. Evet. Yarısını kullanayım mı?
<clears throat>
Su da ekleyeceğim çünkü. Yarısını kullanalım.
Hayır. Çok oldu.
Ne oldu? Çok mu?
Evet.
Domatesli de kullanırız.
Bir tane yapmışsınız.
Bir tane yapacağız ama büyük boy yapacağız yani.
Ne kadar büyük olabilir? Kaynar bana. Çocuk kaynar şunu.
Şimdi o zaman sosumuzu ne yapacağımızı söyleyelim.
Sen de bir yandan.
Ne yani? Sosumuza baharat kullanacağız.
Yeni yeni şekerliyim.
Baharatlarımızı getireyim buraya.
Ben sana tarifini al dediydim.
Tamam. O zaman az biraz nane. Kekik. Nane biraz koyduk.
Ben merak ettim.
Kekik. Tamam mı?
Ben
Az buçuk çorba. Birazcık toz biber.
Birazcık mı?
Biraz evet.
<laughs>
Görünüyor mu oradan?
Evet. <laughs>
Birazcık. Karabiber de koyacağız.
Karabiber yerine tarçın koyma da.
<laughs>
Geçen tarçınlı mercimek çorbası içmiştik. Ama kötü değildi.
Un ne kadar koydunuz şefim?
bilmiyorum, elekten geçirdim koydum işte. <laughs>
Yarım kilo var burada.
Yok oldu. 350 gram. Şu anlık ama daha aldığı kadar un olacak ya.
499.
Ben ne kadar su koyarsam o kadar un koyacağım.
Tamam, o zaman en sona.
Ne kadar un koyarsam o kadar su koyacağım.
Ilık su bir çay bardağı var mı? Yarım çay bardağı koymuş.
Şaban içine dönecek bu.
Yarım çay bardağı.
Un koy, su koy, un koy, su koy.
Evet.
Yarım çay bardağı su. Şeker koyacağım.
Bir yemek kaşığı koydum. <laughs> Bir de tuzumuzu atalım.
Dur de.
Dur.
Acı olsun çocuk adam. <laughs>
1,5 tatlı kaşığı. Ne tatlısı?
Ne koydun?
Çay kaşığı.
Tuz.
Ben bunun hep şeyini yaşıyorum bu arada.
Tuz mu koydun?
Evet.
Bir çay kaşığı mı? 2 çay kaşığı mı? Tamam. Zeytinyağı ne kadar koydun? Yarım çay bardağı.
4 yemek kaşığı kadar.
Yemek kaşığıyla mı koydun?
Gözümün ölçüsü yemek kaşığı.
<laughs> Yarım çay bardağı diyor.
Yoğurmaya başlıyorum.
Zeytinyağını bak şeyi de verelim. Alt dipnotlar da verelim. Zeytinyağını mesela fazla koyarsanız biz işletmede yaparken mesela restoranda hamuru fazla yapıyoruz. Misal 6 kilo 10 kilo neyse yapıyoruz.
Su.
Zeytinyağını bir tık fazla koyuyoruz. Sütü ben dökeyim mi? Al bakayım. Yukarıdan dökeyim mi?
Sandalye çık dök. Elime niye döküyorsun? Şuraya dökeceksin.
Şeye <laughs> dur kafamda başka bir şey vardı. <laughs>
<laughs> Sana yere dökecek. <laughs>
Evet. <laughs>
<laughs> Kafamda başka bir şey vardı. Ya elime döküyorsun hala, elimi ne yaptın ya?
Elini ben nereye dökersem oraya getiriyorum.
Krema koyar mısın? Ben tam yoğurmadan. Krema koyar mısın? <laughs>
Allah Allah.
Dur şu söyleyeceğimi söyleyeyim.
Su nerede? Anlamıyorum ya.
Kafamda şeyler var.
Evet, bir söylesin de bir işine odaklansın.
Aynen.
Makas falan çek beni de.
Zeytinyağını fazla koyarsak hamurunuz fazla olursa eğer, mesela hamur fazla oldu ki dolaba atın mesela, o çok donmaz. İçinde zeytinyağı var. Hamur hızlı çözünür çıkardığında hemen kullanabilirsin.
Difrizden bahsediyor bu arada arkadaş.
Ne dedim ben?
Dolaba dedin.
Ya dolaba alttaki dondurmaz herhalde.
Dolabın iki gözü var.
<laughs> Dur de çocuk adam.
Dur.
Tamam.
Çocuk adam mı?
Niye? Çocuk adam.
Süt. Elime dök ama, tamam mı?
Bayaklık yapıyoruz. Şey yapalım mı ya?
Hı.
Bundan sonra her videodan önce kaptan belirleyelim. Şef belirleyelim. Mesela o ürünü mesela pizza yaparken atıyorum şef sensin, sen diyeceksin bana. Anladın mı? Nasıl? Dökeyim mi?
Dök.
Tamam, burada şef sen ol hadi. Pizzada şef sen ol.
Dur bekle. Güzelce yoğurayım. Ben kafana mı kaşındın eline?
Böyle yaptım bundan.
Kepeklerini döktün.
Allah.
Al işte kepekli pizza hamuru yapıyorum.
Kepek değilim sanki de.
Kepekli un. <laughs>
<laughs> Kepek kumu. İğrençleşme.
Unu getirir misin?
Sırtın nasıl un oldu senin?
<laughs> Unu getirir misin?
Sırtı un oldu. Fazla oldu değil mi? Hatta fazla biz.
Elim de işlesin bir yandan. Ağzı işlerken.
<laughs> Salak. Beyin iki iş aynı bir anda yapamıyor.
<laughs> Yapamıyor evet. Böyle böyle.
Dur.
<laughs> Konuştuğunu sanıyor o arada.
Elimi şey yapmak istiyorum. Elimi ver. Tamam tamam.
Şeye fazla mı şey yaptım? O sütü de koyacağız biliyorsun değil mi?
Hayır.
Koymayacağım.
Koyayım mı?
Koy bence. Hamur az değil mi?
Diyorsun.
Evet.
Ne yapacağız geri kalanını?
Biz en son pizzayı gösterdiğimizde o pizzanın içinde neler olduğunu söyleyeceğiz.
<laughs>
Oğlum o ne lan?
Ya. Yemeyelim yani.
Babama. Sen devam et.
Evet.
Devam et. Efendim baba? Efendim?
Buraya yap.
Bir saniye. Ne? <laughs> Tamam, 6000 Gülhan Selim atıyor. Tamam o zaman. Tamam, tamam. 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 Hadi görüşürüz.
Un koyar mısın?
Allah'ım sana geleyim.
Un koyar mısın?
Yüzümü niye un yaptın ya?
Yani her an.
Abi niye herkes arıyor? Efendim anne. Tamam.
İşte bile. Yüzüme gözüme olmayan falan yok.
Tamam. Mayalamaya bırakacağız bunu.
30 dakika mayalanacak.
Bu mayalanırken biz de sosumuzu ocağa koyacağız.
Sosunu yapacağız.
Sonra sosumuz olurken onu da bir de soğutmamız lazım ya. Zaman işte. Öyle zamanı öyle bir yönetmemiz gerekiyor ki. Karabiber, kekik, nane, toz biber, toz tatlı kırmızı biber. Başka ne var? 4 tane.
Tuz.
Heh, tuz koyacağız. Az biraz şeker. Şeker asitliğini alsın diye domatesin. Tuzu ben aldım.
Ne kadar?
Az bunun yarısını az. Yani 1,5 çay kaşığı tuz koydum. Yarım tatlı kaşığı koydun değil mi?
Hı hı.
Şeker, yarım tatlı kaşığı şeker koyduk. Bir de bunda ne vardı? Süt vardı. Biraz koyalım. Cumhurlop.
Ben de malzemeleri hazırlıyorum.
Biraz Demko'dan kaynaklı. Demko'nun durumuna göre. Demko'larda mesela standart çok zor bir şey. Yani bir açıyoruz mesela bir tenekeyi. Çok sulu oluyor içinde, değil mi? Çok sulu oluyor içi. Bir açıyorsun kas katı. Hatta domatesler bile sert oluyor mesela bazı demkolarda, değil mi? O yüzden standart olmayabilir. Durumuna göre su ilave edip demkoyu biraz açabiliriz. Ki mutlaka su ilave edelim her şekilde. Çünkü kaynarken suyumuz uçacak, buharlaşacak bir şekilde. Az miktarda da olsa su ilave edelim. Bunun içine biz şimdi sosla sadece domates kullanmak istemiyorum derseniz ki bence daha güzel olur. İçine biber, paprika biber, bundan biber, ay. <laughs> Biber, bu biberden bir de. Ondan sonra içine başka havuç, soğan koyabilirsiniz. Daha da lezzetli olabilir. Ölümsüzlük iksiri olur. O kadar. Çok güzel bir sos olur. Biz şimdilik elimizde biber falan az vardı. Tekrar bir daha markete gitmeyeyim diye. Biberi pizzanın üstüne kullanacağız. Sosla sadece domates, demko sos kullandık. Baharatları koyduk. Bir de tuz, şeker falan filan koyduk. Şimdi iyice özümsensin sosumuz. Bir yandan da toplayalım.
Süt helvası.
Bunda ilk süt helvası denemesi mi yaptık? Ondan önce yaptık bir şeyler de süt helvasında birkaç problem yaşadık. Ben bunu sevmiyorum böyle ya. Böyle yapacağım. Süt helvasının üstünü biraz dedik kızartalım dedik. Bir attık 200.
Yandı.
Kaç derece attık o zaman?
75.
Derece.
<laughs>
Ha, 275 derece. Ben sadece 75 anladım.
Hayır.
275 derece yaptık. Hızlı yapacağız yani ya. Hızlı yapacağız. Bir anda üstü. Buralar duman altı.
Ama nasıl yandı?
Nasıl?
Sen onu çıkarana kadar yandı. Yoksa o yanmamıştı.
Ha, benden yani.
Kızarmıştı. Evet. Sonra çıkaracağım, çıkaracağım, çıkaramıyorum, çıkaracağım, çıkaramıyorum oldu.
Ben de o bir saat sürdü ya benim çıkarmam onu.
Sonra baktım yandı. Sonra tepsi yamuldu.
Tepsi böyle böyle yamuk. Ha.
Tepsiyi de al fırından.
Tamam, biz uzatırız onu.
Aa, buradaymış.
Ya tepsi arıyorum şurada, kör oldum. <laughs>
Her şeyi ben yapıyorum, farkında mısın?
Ben ne yaptım? Fırını açtım. Odun attım. Sosu yaptım. Tepsiye yağlı kağıt seriyoruz. Şimdi fırına da güvenmiyoruz pek açıkçası. Şu an daha yeni fırın olduğu için. Açıyorum. Pilimiz de bitmek üzereymiş. O yüzden biraz hızlandırıyoruz.
Evet.
Oo.
Ne yapıyorsun?
Biraz un verir misin?
Ne yapıyorsun?
Canımın ciğeri.
Ne yapıyorsun?
Açacağım.
Sen niye elini aldın?
Açacağım. Ha, sen mi yapacaktın? Ne fark edecek şimdi ki?
Ya en böyle şey kısmını bana verdin. En güzel kısmını kendin alıyorsun. Sonra Mustafa yaptı.
Tamam sen yapmış ol ya. İşte iki aşçı bir mutfakta. Saydın bari. Gözlerim. Bu kadar yeter.
Niye buradan yaptın? Buradan yapsana.
Havada açacak mısın?
Hayır.
Neden?
Ben dayak yemeye niyetim yok.
<laughs>
Ben şiddet görüyorum.
Umarım yuvarlak olur o.
Ekmek ekmek. <laughs> Bunlar da böyle.
Başlık dünyanın en büyük
En büyük pizzası. <laughs>
<laughs> Evet.
pizzası.
Bol hamur olsun.
Hamur kalın olacak ve pişmeyecek.
Hayır. Tatlım. Getir bakayım.
Çevir bakayım şimdi onu.
Hayır çeviremem. Çevirirsem şerefsizim. <laughs>
Bu videoyu annem diyecek.
Annem de izleyecek.
Evet.
İzlesin ne olacak? Sanki tövbe edepsiz bir şey yaptı.
Bu video sanırım en...
Diyecek ben kızımı şerefsize mi verdim? İlk başta bunu deleceğiz. Bir 10 dakika fırınlatacağız.
Tamam de.
Biraz zemine pişmesi için.
Tamam o arada soğusun.
O sırada bu soğuyacak.
Tamam hadi.
Sonra şey yapacağız. Başladın mı?
Ne bileyim. Neden deldin? Hadi açıklayın.
Neden deldin?
Ne öttü?
Çünkü hamurumuz fırında kabarmasın diye. Sonra böyle olacak.
<laughs> Bize sucuk tepede böyle.
<laughs> Bir tane sucuk koyacağım böyle.
<laughs> Böyle duruyor. Dur sen koysana sucuğu. Koy buraya. Ha, böyle pizza.
Bitmez.
At, altı temiz mi?
Evet.
Evet.
Bir dakika bunu getir. Kırılmadı.
Ne?
Sor bakalım hadi. Bize bir şeyler sor.
Ne soruyor? Ya merak ettiğim bir şey var mı?
Şimdi ne yapacaksınız?
Hamurun biraz pişecek. Ön pişirme yapıyoruz hamura.
Evet.
Biraz pişecek. Sonra sos soğuyacak o arada biz onu yaparken.
Evet.
Sonra sosumuzu üstüne sereceğiz. Sonra mozzarella'yı yapıştıracağız üstüne. Ondan sonra Allah ne verdiyse hayal gücümüzle birlikte üstünü süsleyeceğiz.
Allah ne verdiyse pizzası.
Allah yazan pizza.
<laughs> Sucukla Allah yazdık.
Tövbe. Tövbe. <laughs> Telefondan devam ediyoruz videomuza. Fotoğraf makinemizin pili ve hafızası doldu. Pili bitti, hafızası doldu. Verecek şimdi.
Bazlama ekmeğimizin üzerine <laughs>
Ya bizi niye gömüyorsun sen?
bazlamamızı pişirdik. Şimdi sosunu koyuyorum.
Ben yaparken mutfakta her şeyi ağzıma atarım mesela. Şeflerim çok kızardı bana. Haklı değil mi?
Ben de kızıyorum.
Bol malzeme olsun. <laughs>
Sandalye çık yap ya. Her tarafı batırdı. Bir paket mozzarella <laughs> kullandık. Çünkü neden? Biz dünyanın en büyük pizzasını yapıyoruz.
Pizzasını yap. Sucuklar da maşallah.
Kesseydin o zaman. Ne koyalım başka içine?
Gel gel. Abi çekirdeksiz zeytin var mı?
Ağzında ayıklayıp mı koyacaksın?
Abi çekirdeksiz zeytin var mı? Var abi, gel gel.
Yapayım mı?
Instagram'da pizzamız hazır falan yazacağım. Pizzamızın videosunu izlemek için böyle yapacağım. <laughs> Dünyanın en büyük pizzasını yaptık. Oo, biliyor bu iş ha.
Beyza Şef de olmasa.
Aşçı mıyız? Aşçı mıyız?
Ne alakası var? Fırını açabilirsin.
Açıktı, kapandı.
İşte açabilirsin tekrar.
Tamam, afiyet olsun dedi. Hoşçakalın.
Açabilirsin tekrar. <laughs>
Kapansın ama açmam için ilk önce kapanması lazım. Açık şu an.
Ama kapalı dedim bana.
Sıcak mı şu an? Ver bana.
İşte bu kadar akıllı.
Bana.
Wow.
Açsana.
Açtım.
Tam aç.
Vay canına.
Ortaya.
Hadi inşallah.
Evet, işte bu. Pizzayı yaptık. Hazır.
Da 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 dan. Hayal kırıklığı.
Abicim yemen lazım.
Abicim biraz eğmen lazım. Abicim sen eğmeyeceksin. Kamerayı eğeceksin abicim. Abicim tamam abicim. Ih.
Allah.
Açtım.
Yeme de yanında yatalım.
Yatacaksak niye yap? Benim yatmaya değil yemeğe ihtiyacım var.
Of.
<laughs> Ses o biçim.
Of.
Tuz yapıyor. Gel gel. Yerine bak gel. Kamera arkasına gel. İç ses. <laughs>
Biz aç ses aç ses.
Gel bak.
Oy.
Ama şeye susamları falan şey olabilirdi.
Yok. Hadi gel.
Dışını tekrar yağlayabilirdik susamı.
Şey ayrı video olmayacak mı?
Ayrı olacak.
Ondan yoksa aynı anda yapardık da ayrı olacak.
Yok yok. Yok yok, evet. Doğru.
Mesela bak
Ben onu unuttum çünkü o yüzden deyip duruyorum. Unutma yani.
sucuklu yağ, sucuklu yağ bir şey söyleyeceğim.
Sucuklu. <laughs> Sucuk.
Sucuk yağlı olduğu için mesela yağı hep üstüne salmış mesela. Domates koyarsan mesela çok domates koymaya dikkat edeceksin ki suyu üstüne salmasın.
Sulanır. Çağır mahalleye gelsinler. 5 liraya pizza var. 5 lira, 5 lira, 5 lira.
5 liraya nerede pizza yedin sen be?
6 liraya dilim var.
Dilimi 5 lira.
Tamam dilimi.
Hı hı.
Ucuz değil mi ya?
İşte gelsinler yani. <laughs>
Mozzarella sadece 20.